Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan satış danışmanı Serkan. Bugün sizlere C M B O'nun şampiyon modelini tanıtacağız. C M B O şampiyon modeli öncelikle sekiz ila on yedi on sekiz yaş arası grupların kullanabileceği idealdir. Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Serkan. Bugün sizlere C M B O şampiyon modelini tanıtacağız. C M B O şampiyon modeli yirmi dört jant, tam bir şehir bisikletidir. Yaş grubu olarak sekiz ila on yedi yaş arası kullanabilecek ideal bir bisiklettir. Özellik olarak diğer bisikletlere göre, muadillerine göre çok farklı, çok daha dayanıklı parçalar kullanılmıştır üzerinde. Öncelikle bisikletimin üzerinde kullanılan jant malzemesi olarak tamamıyla üç kat duble balık sırtı jant kullanılmıştır. Yüksek basınçlıdır. Bu jantın en büyük avantajı girintiye çıkıntılı yerlerde ve çarpmalara ve darbelere karşı çok daha dayanıklı olmasıdır. Bisikletin jant göbeklerinde ise performans göbeği kullanılmıştır. Bu da bisikletteki sürüş keyfini yüzde yetmiş oranında daha fazla arttırır. Lastiklerimizin üzerinde kullanılan fosfor özelliği ise akşam saatlerinde karanlık vakitlerde dışarı çıktığınızda caddede veyahut da trafik esnasında daha çok göze çarpmasını sağlamak için ekstra bir fosfor eklenmiştir. Bunun yanında ön panelde bulunan amortisör sistemi ise hidrolik pompa ile desteklenmiştir. Çukura girip çıktığınızda ani bir fren yaptığınızda takla atma riskini yüzde yetmiş oranında azaltmaktadır. Fren sistemlerimiz de dahilinde tamamıyla alüminyum sistemdendir. Çarpmalara karşı ve yüksek basınçlı fren sıkmalarına karşı dayanıklıdır. Vites gruplarımıza gelince, üzerinde kullanılan vites grupları tamamıyla Shimano sistem kullanılmıştır. Vites kollarından kablolarına, ayna kol sistemlerine, orta vites arttırıcısına, arka vites arttırıcısına ve çark grubuna varana kadar tamamıyla Shimano set kullanılmıştır. Farklı bir marka kesinlikle üzerinde kullanılmamıştır. Tamamıyla settir ve çok daha iyi verim vermektedir. Bunun yanında ayna kol sistemlerimize plastik kaplama veyahut da normal nikel kaplama değildir. Tamamıyla çelikten üretilmiş Shimano ayna kol kullanılmaktadır. Bilyalı pedal sistemi eklenmiştir üzerine. Bunun yanında arka çark sistemlerine ise körüklü çark eklenmiştir. <coughs> Oturak sistemlerinde ise her yaşa uygun olarak tamamıyla ortopedikleştirilmiş ve içi silikonla doldurulmuş özel bir sele sistemi konulmuştur. Sele sisteminde kullanıcının boyuna göre yan tarafında kullanılan mandalı yukarı doğru kaldırıp seleyi aşağı yukarı oynatmanız yeterlidir. Kullanıcının boyuna göre istediğiniz gibi alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Vites mekanizmalarında en önemlisi olan kol sistemlerinde tamamıyla silikon elcik kullanılmıştır. Silikon elcik vites çevirirken elinizde herhangi bir tahriş yapmasını veyahut da küçük yaşta bir çocuk kullanacağı zaman ise daha rahat çevirmesini sağlaması için silikon elcik kullanılmıştır.
Bisiklette üretici firmanın vermiş olduğu iki yıl garantiye sahiptir. Garanti sisteminde ise bisikletin sadece lastik patlama harici bütün mekanik, parça, boya ve şasi olarak bütün her şey garanti kapsamına girmektedir. Diğer muadil bisikletlere göre olan farklı özellikleri ise aynı şekilde over over hidrolik direksiyon sistemine sahiptir. Daha farklı ve daha dirençli bir direksiyon göbeğine sahiptir. Tamamıyla boyalı bir direksiyon kullanılmaktadır. Nemden, rutubetten kesinlikle etkilenmeyip paslanma gibi zaten yoktur. Şasi olarak tamamıyla çelik ve astarlı boya kullanılmaktadır. Üzerinde etiket diye bir olay yoktur. Yıllarca aynı görüntü ve aynı kaliteyi sergilemektedir. Normalde diğer bisikletlerde ise etiket kullanılmaktadır. Bunun size dezavantajı nedir? Güneşten, çamurdan, pislikten zamanla etiket kalkar ve klasik, sade bir bisiklet ortaya çıkar. Bunda ise öyle bir sıkıntınız kesinlikle yok. Diğer bölümde ise bisikletin ayna kol göbeklerinde rulmanlı göbek kullanılmıştır. Rulmanlı göbek eski kullanılan göbek sistemlerinden farklıdır. Tamamıyla çelik bilyalardan üretilmiştir. Ee, belli bir süre sonra göbeklerde boşluk ve dağılma gibi sıkıntı yaşanmamaktadır. Arka park ayaklarında ise kilitli çelik park ayağı kullanılmıştır. Plastik park ayağı değildir. Renk seçeneği olarak ise kırmızı, mavi, lila ve yeşil olarak dört tane renkten oluşmaktadır. Ürünün diğer özelliklerini ve mekanik bilgilerini ayhan çocuk nokta com'da inceleyip değerlendirebilirsiniz. Tercih ederseniz alışverişinizi yine aynı şekilde Ayhan Çocuk üzerinden yapabilirsiniz.